X küçüktür mutlak x ve sıfır küçüktür y, y de küçüktür z olmak üzere. İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi öncelikle verilen ifadede, bu ifadede bize ne anlatılmış ona baktığımız zaman x'li bir ifade mutlaklısından küçükmüş. Şimdi e, x pozitif olsaydı eğer böyle bir ifade anlamsız olurdu. Çünkü pozitif olur olsa zaten mutlak değer dışarısına aynen çıkabiliyor. Aynen çıktığı için de kendinden büyük olamaz. Büyük eşit olabilir en fazla. Ama mutlak değer x sıfırdan küçük ise mesela eksi üç olsun. Mutlak değerli ifadesi de üç olacağından dolayı mutlak değerli x normal x'ten büyük olacak. Demek ki x'imiz negatifmiş. Şimdi soruya böyle devam ediyoruz. Ve şu bilgiyle birleştirecek olursak x'in negatif olduğunu, ha, sıfırdan da büyükmüş. O zaman hemen şöyle devam ediyoruz. Sıfırdan büyük y, y'den de büyük z varmış. İfademize baktığımız zaman hemen bir taktikle ilerleyeceğiz. Kafamızı karıştırmaya gerek yok. Çoğu öğrenci bunun, burada kafası çok karışabiliyor. X eksi y mutlak değer. Hemen ben şuna bakıyorum. Hangisi daha büyük? X mi daha büyük, y mi daha büyük? X eksi y. Yani küçükten büyük çıkmış. Küçükten büyük çıkacağı için her zaman negatif olur. Negatif bir mutlak değerli ifade de eksiyle çarpılıp dışarıya çıkar. Yani bu ifade eksi x artı y olarak dışarı çıkacak. X eksi z küçükten büyük çıkmış yine. Küçükten büyük çıkarsa negatif olur. Negatif bir mutlak değerli ifade eksiyle çarpılırsa ancak öyle dışarı çıkabilir. İşlemin eksisini alıyorum ve tekrardan eksi x artı z şeklinde çıkartıyorum. Geliyorum diğer bir ifade, ifadenin kalanına z eksi y ifadesi. Yani büyükten küçük çıkacak. Büyükten küçük çıkarsa elimde her zaman pozitif bir parça kalır. İşlemin artısını alıyorum. Mutlak değeri tamamen aynı şekilde silebilirim. Z eksi y şeklinde çıkartıyorum. Şimdi geliyorum e, yine kafa karıştırıcı bir ifade. Hemen kalemimizin rengini değiştirmeden önce. Eksi iki x ifadesi. E, hocam eksi var içeride, hemen dışarı çıkartırız. Olmaz, yanlış. Biz x'e eksi üç örneğini vermiştik. Eksi üç ele aldık. Yine aynı şekilde bunun içerisine yazalım. Eksi iki çarpı eksi üç. Ne olacak? Eksi eksi artı olacak. Artı altı olacak. Yani pozitif bir şekilde dışarı çıkar. Demek ki neymiş? İçerisinde eksi olması dışarıya illa eksiyle çarpılacak anlamına gelmiyor. Önce x'in hangi aralıkta olduğunu bilmem gerekiyor benim. Biz de biliyoruz negatif aralıkta. Sıfırdan küçük bir sayı. O zaman ben bunu eksiyle çarpmadan dışarı çıkartıyorum. İşlemimizin işlemimiz artıyla devam ediyordu. Artı eksi iki x şeklinde dışarı alıyorum. Farklı kalem rengiyle devam edelim. İfademiz eksi x artı y. Eksiyi dağıtıyorum içeriye. Artı x. Eksiyi dağıttım. Eksi z artı z. Eksi y. Eksi z. Pardon, eksi, eksi iki x. Şurası iki olacak. Bunlar birbirini götürdü. Z'ler birbirini götürdü. Y'ler de birbirini götürdü. Cevabım eksi iki x.